Gazete Bilkent Alternatif Futbol'a hoş geldiniz. Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesinde Oğuzhan Çimen, Arda ve Bora'yla maçın genel durumunu konuşacağız. İlk başta liderin taraftarı Oğuzhan Çimen'e sözü bırakıyorum. Fenerbahçe Galatasaray derbisi öncesinde derbi hakkında ne söylemek istersin?
Selamlar herkese. Gazete Bilkent ailesi olarak derbiye yakından ışık tutmak istedik. Derbi heyecanı hani hiç olmadığı kadar son yıllarda bayağı yüksek şu an hepimizde. Bunun nedeni özellikle şu. Hakikaten bir dönüm noktası. Ligin 2021 sezonunun bir dönüm noktası bizi bekliyor yarın. Sadece iki takımı değil, diğer liderlik mücadelesi olan Beşiktaş'ı da ilgilendiren bir mücadele.
Hatta Trabzon'u da ilgilendiren diyelim biz ona.
Trabzon'da hala bir ümit görüyorsun ha. <laughs> Evet, yani her anlamda ligdeki herkese bir tabloyu çizecek.
6 puan fark kaldı diyelim.
Kim liderliği oynayacak, Avrupa mücadelesi nasıl olacağı kadar. Elbette çok erken. Daha nereden baksanız 20'ye yakın hafta var oynanacak. Ama psikolojik üstünlük olsun, puan farkı olsun, bir dönüm noktası. Yani bizi yarın nasıl diyeyim, takımların mücadelesinden çok psikolojik bir mücadele bekliyor yarın.
Peki Arda şey söyleyeceğim. Galatasaray açısından maçın önemi ne kadar sence?
Galatasaray açısından Fenerbahçe derbileri zaten Galatasaray'ın, yani Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın birbiri arasında oynadığı maçlar iki takımın o sezon oynadığı en önemli maçlardır her zaman. Bu yüzden yani bu maçın önemi iki taraf için de tartışılmaz. Şöyle düşünüyorum ben, bu son 5-6 senedir özellikle genelde Galatasaray-Fenerbahçe derbileri böyle golsüz 0-0, 1-0 izleyenlerin pek zevk almadığı maçlar olarak geçiyordu ve açıkçası heyecan da mesela ben bundan 10 yıl önce küçükken duyduğum böyle maça bir hafta varken elimde bayraklarla gezmeye başlıyordum. Hani son yıllarda o pek kalmamaya başlamıştı açıkçası ama bu sene biraz durum farklı gibi. Ana sebebi yüksek ihtimalle iki takımın da tepeye çok yakın olması ve hani
Tamam, ben de onu söyleyecektim aslında. Şu an hani üç büyükler zaten şu an zirve oynuyor. Trabzonspor da yavaş yavaş geldi. Bir de bu dönem arasında transferleri de yaptı herkes. İyice böyle bir lige odaklanmış durumda. Hem transferleri hem de kadroyu konuşmak istiyorum biraz. Sizce bu derbide kimler etkili olur, kimler zayıf kalır? Yeni transferlerin etkisi olur mu? Bora senle başlayalım.
Ya ben de öncelikle kısa bir giriş yapmak istiyorum maça. Arda'ya katılıyorum ben de. Derbi heyecanını çok özledik. 2 yıldır neredeyse pandemi yüzünden bir keyifli bir derbi izleyemiyoruz. Geçen yaz zaten kızışma yoktu zirve yarışında. Şimdi kızışma var. Hani önemli bir maç her iki takım açısından da. Tabii dediğin gibi şimdi yeni transferler de geldi. Yeni kadrolar oluştu. Yeni sistemler oluşacak belki. Tabii bu yeni kadroların, yeni sistemin görülebileceği en net maç Galatasaray açısından aslında. Fenerbahçe'de tabii çok fazla eksik var. Bunları biliyoruz. Hani Gustavo'nun olup olmayacağını biliyoruz. Hani Sosa hazır mı değil mi? Pelkas yok. Yani birçok eksiği var Fenerbahçe'nin. Ki bunlara rağmen ben Fenerbahçe'nin yine de bu sistem üzerinde yani iddialı olduğunu düşünüyorum Galatasaray karşısında. Bakalım ne olacak acaba maçta?
Peki yani en etkili sizce kim olur? Oğuzhan, sence yeni transferler mesela Onyekuru, Mesut, sence kimler fark yapar bunu?
Abi şu çok net bence. Fenerbahçe'de ara transferdeki isimler hani katkı vermeye başladı. Osayi ve Szalai. Bunlar hani Osayi tamam beklenen oydu zaten ama Szalai beklenen zaten çok üstünde bir performans veriyor. Ama ben asıl transfer olarak göreceğim yarın en umutlu olduğum kişi Jose Sosa. Sosa'nın hani dönüm maçı ya da ben buranın hani bu ligin <laughs> sefiriyim diyeceği, yılların tecrübesiyim diyeceği ki Trabzon'da ve Beşiktaş'ta zaten en çok derbilerde öne çıkan bir futbolcuydu. Diğer maçlarda hayalet olmasıyla vesaire eleştiriliyordu. Yarın bunca yoklukta aslında bizim yani Fenerbahçe'nin en büyük transferi Sosa olabilir. Onun dışında da ben yine eskilerden diyeceğim. Samatta da hala Premier Lig topçusu ayarındaki beklentisini, santrafor özelliğini gösterdiğini henüz düşünmüyorum. Yine aynı şekilde ben Samatta'dan da etkin bir performans bekliyorum. Ha, vay be Samatta da buymuş diyeceğimiz bir performans bekliyorum. Galatasaray özelinde ise Onyekuru'yu yani kelimelerle anlatmak mümkün değil. Sanki bu lige özel yaratılmış bir topçudan bahsediyoruz. Orada da şüphesiz yani diğer herkesin 2-3 adım önünde Onyekuru öne çıkacaktır.
Bir de Galatasaray'da hani sen eski hani takımda olup yeni transfer gözüyle baktığın oyunculara şey yaptın. Benim de aklıma ilk Muslera geldi. Yani Muslera da şimdi yeni geri döndü ve bayağı iyi döndü.
Evet.
Bayağı yani. Son 5 maçını falan Galatasaray kazandı onun sayesinde. Yani onun sayesinde demeyeyim ama bayağı büyük etkisi var. Arda şeyi merak ediyorum. Yani
Muslera faktörünü düşüneceğim. Arda daha iyi bilir his olarak da bence asıl kendi yeteneğinden çok takıma verdiği güven, taraftara verdiği güven bunun etkisi yani takımda acayip bir etkisi oluyor yani. Sadece kendi oyunu değil yani varlığının etkisi.
şu an Arda'ya şeyi soracaktım. Hani şu an mesela takıma Onyekuru da yeni katıldı.
Muslera da yani hani yeni kadroya yeni geldi. Sakatlıktan döndü. Sence şu an takımın havasını bu ikisi ne kadar değiştirdi?
Ya açıkçası Onyekuru ile Muslera'nın durumu çok da farklı değil. Çünkü yani ikisi de eşit süre yoktu gibi bir şey yani.
<laughs>
Onyekuru da sezonun başından beri yoktu, yeni geldi. Muslera da sezonun başından beri yoktu, yeni geldi. Onyekuru'nun da yani sakat değildi, hani bizim futbolcumuz da değil. Galatasaray'ın futbolcusu da değil. Hani geleceği kesin değildi tabii ki de ama 3 kişiden ikisi söylüyordu. Onyekuru devre arası Galatasaray'a katılacaktı yani sezon başından beri bu söyleniyordu. Bu yüzden yani o ikisinin takıma dönmüş olması diyeyim. Onyekuru'nun gelmiş olması demiyorum, dönmüş olması diyorum. Takımın havasını tabii çok değiştiriyor, çok olumlu etkiliyor. Oğuzhan'ın dediği doğru. Yani Muslera bir kere defans oyuncularına şöyle bir özgürlük sağlıyor. Ben biraz risk alabilirim. Bu pası yani biraz daha riskli bir pas atabilirim. Eğer hata yaparsam arkamda Muslera var. Veya işte arkasında Muslera'nın olduğunu bilmek herhalde defans oyuncularına ekstra bir güven sağlıyordur. Ve şey konusunda da Sosa konusunda da bir şey diyeceğim.
Abi ben
Fenerbahçe'de bu Luis Gustavo'nun ve Pelkas'ın sakatlığı, İrfan da şu anda sakat. Yani orta sahada aslında kağıt üzerinde çok fazla oyuncu gözüküyor. Rotasyon çok geniş gibi gözüküyor ama yani Galatasaray maçı özelinde bakarsak sahaya oyuncu koymakta zorlanıyor. Hatta bence Tolga Ciğerci şu anda takımda olsa Erol Bulut koyardı sahaya gibi geliyor bana.
Çok çok doğru. Olsaydı şu an herhalde ilk onu yazardı.
Bu yüzden ya Fenerbahçe'nin orta sahada Luis Gustavo, Ozan ikisi çok büyük bir şey koyuyordu ortaya. Ne diyeyim, çok büyük bir direnç koyuyordu. Çok büyük bir defansif güçtü ikisi birlikte. Luis Gustavo'nun yerine bunu yapabilecek bir futbolcu gözükmüyor. Yani stoperlerden bir tanesini belki çekip o defansif gücü yaratabilir.
Lemos adı geçiyordu ama.
Belki hani evet, onun dışında işte Sosa dediğimiz gibi defansif etki yerine top bizde kalsın, kaliteli ayaklarla pas yapalım deyip Sosa'nın, yani Sosa yüksek ihtimalle oynayacak.
Stoperler savunma yapsa yeterli zaten. Stoperler savunma yapamıyor genelde.
Çünkü Mert Hakan'ın performansı çok iyi değil. Ve Sosa'ya bu maçlarda güvenmeyeceksin. Hangi maçlarda güveneceksin? Yani bu sezon o performansı göstermese de Sosa'nın maçı belirleyeceğini düşünüyorum ben de.
Abi Sosa diyorsunuz da ben biraz da Mesut konuşalım diyorum ya.
Sosa'nın performansı.
Bora.
Abi ben önce Mesut'a gelmeden önce ben bir kilit oyuncu daha söyleyeceğim Fenerbahçe'den. Nazım. Abi Nazım çok önemli bu maçta ya. Hani çünkü Onyekuru Saracchi ikilisi var karşısında ve onları durdurmak için Nazım tek başına nasıl yetecek onu gerçekten bilmiyorum.
Hakikaten ya. <laughs>
Hani Nazım'ın önünde ya Osayi Samuel oynayacak ya da Valencia oynayacak. Bunlardan biri oynayacak.
Ben Valencia'nın oynamasını tercih ederim çünkü Osayi Samuel'i daha yeni görüyoruz. Savunma açısından bir şey kattığını ben geçen maç çok fazla görmedim. Valencia ve Nazım'ın Onyekuru Saracchi ikilisiyle başa çıkabileceğini düşünüyorum daha çok hani Samuel'den fazla. Mesut'a gelecek olursak tabii Mesut'u herkes geçen maç çok fazla bekledi. Hani oyuna girsin etsin diye. Ama girince de hani ayağında bir kere top değdi açıkçası. Daha bir şeyini göremedik. Mesut'u ben asıl bu maç.
Ama bak bir kere değil, o da gol oldu.
Aynen, o da gol oldu.
Bir dakikada geldi.
O da onun şansı. Ama asıl bu maç bekliyoruz tabii. Ben hani ilk yarıda tabii zaten başlamayacağını biliyoruz. Yani herkes spor muhabirleri falan söylüyor. Yine Mert Hakan'la 10 numarada maalesef başlayacağız diyorum. Onun direnci, onun işte koşucu özelliğinden yararlanır Fenerbahçe. Ama ikinci yarı kesinlikle Mesut Özil'i göreceğiz. Hani geride olsa da önde olsa da Mesut Özil oyuna girecek bu maçta. Hani geride olsa belki 45'te girer ama ya her türlü oyunda olacak ve bence etki edecek bu maç. Hani bir kere topla buluşmayacak ve hani güzel paslar da atacağını düşünüyorum bu maçta Mesut.
Mesut Özil'in maça etki etmesi Fenerbahçe'yi de gaza getirir mi bence? Önümüzdeki maçlar için konuşuyorum. Yani çünkü beklenti çok büyük.
Ya çok çok net, çok net aynı Muslera efekti olur yani. Ha bizde Mesut var, hakikaten de oynuyor yani. Hani öyle sade Mesut'un adı gelmemiş, ayakları da gelmiş. Hani Mesut'un öyle bir etkisi olsa bütün sezonu etki eder. Sezonun geri kalanında çok net etki eder.
Çünkü Onyekuru geldi ilk maçından 2 gol attı. Hatta ikinci maçta da attı değil mi gol?
Evet.
Yani öyle bir etki yaptı ki Onyekuru çok ünlü bir oyuncu olmasa da ligin sefiri ünvanını aldı bir yerde yani.
3 golü var şu an.
Hatta ligin
Ya FIFA'da hani şey var ya, chemistry, hani o takım kimyası.
Aynen.
Hani Onyekuru onu bir anda 10 puan ekledi yani.
Aynen. Yani şu an oyuncuların hani bu maçta da etkisi önemli de önümüzdeki maçlara da gerçekten hele yani Mesut'un, Muslera'nın bu yeni transferlerin özellikle önümüzdeki maçlara da etkisi çok büyük olacak. En azından moral motivasyon olarak çok büyük bir etkisi olacak. Zaten maçı kazanan taraf inanılmaz bir moralmen öne geçecek. Zaten Fener kazanırsa 6 puan olacak fark. Galatasaray kazanırsa yine hani eşitleneceği için biraz şey sayılabilir. Ama maçın sadece puan değil, puan dışında da önemli yani maç.
Ya derbi heyecanlı kılan da o aslında, Batu en başta söyledi. Bence en büyük fark o. Fener uzun zaman sonra evindeki bir derbi lider çıkıyor. Bilmiyorum, yanlış varsa düzeltin. Ama benim aklıma gelen çoğu zaman şuydu yani. Galatasaray beraberliğe geldiği bir derbi izliyorduk. Ya da işte geçen sezon olduğu gibi bir anda <laughs> galip geldiği bir 20 yıllık serinin sonlandığı bir derbi oldu.
Bir de Fenerbahçe'nin yani korkusu vardı.
Biraz da o etki.
Bir 20 yıllık hasreti vardı Galatasaray'ın.
Evet.
Yenilmemek için bir korkusu vardı.
Çok büyük.
Şimdi öyle bir korku da ortadan kalktı. Bence Fenerbahçe rahat oynayabilir şu sırada.
Ya bu hafta bu hiç konuşulmadı. Volkan'ın açıklamaları oldu. Hani derbideki Fener üstünlüğüyle ilgili. Son yıllarda bu üstünlük tam tersi. Ya işte seri bitecek mi? Seriyi koruyabileceğiz mi? Ki böyle diye diye beraberliğe razı olan bir Fenerbahçe'ye dönüşmüştü yani. Yeter ki serimiz sürsün.
Şu an hem o ağırlık kalktı, hem de Galatasaray da tam tersi bir hırsla geliyor. İşte o seriyi bitiren biz olduk. Şimdi Onyekuru'daki motivasyonu düşünsenize geçen sene.
Ama Jason
Adam
Yokmuş
yok bu sefer.
Apoleti taktı yani.
diyerek geliyor.
Şimdi 30 yıl herkes onu hatırlayacak. O baskılar kalktı. Fenerbahçe lider. Galatasaray işte 3 puan farkla geliyor. Bu yüzden heyecanı da önemi de çok büyük.
Sadece Onyekuru değil, Jailson'u da herhalde bir 20 sene hatırlarız ya. Ben hatırlayacağım en azından.
<laughs>
Her büyük maçta bir tanesinin arkasından koşuyor. Trabzon maçında Ekuban'ın arkasından koşmuştu. Bu şeyde de Onyekuru'nun arkasından.
Şey kimdi ya? Onu kovalayan kimdi ya? Hiç hatırlıyor musun?
Serdar Aziz vardı.
Mudat, Mudat.
Muğdat vardı.
<laughs>
Ha, o zaman Serdar Aziz şeydi, Galatasaray'daydı değil mi?
<laughs>
Evet. Ama bak Jailson diyorsun.
Bence de
Jailson'un Fenerbahçe'ye Galatasaray maçında o yenilgi maçtan bir önceki sene acayip bir golü var. Bunu hatırlıyorsunuz değil mi?
Of, plase, ayak içi.
Tokat maçı değil mi ya?
Plase. Ne?
Tokat maçı değil mi o maç?
Yok.
Tabii tabii.
<laughs> Yok yok. Tokat maçından önce. Tokat maçı doğru doğru Tokat maçı ya.
Tokat maçı ya.
O maç işte 80'de mi ne gol geldi zaten.
Evet.
Golü atıp tokatlayıp kaçıyor.
90'da da ortalık karıştı.
Çok iyi yani.
Aynen.
O maç. Yani Jailson'un hani
O maçı da Jailson kurtardı.
En son zaten onun heyecanıyla zaten o.
Bir de oradan bakmak lazım.
<laughs>
3 senedir zaten bak adam 3 senede 30 senelik icraat yaptı. Yani hani akıllarda kalacak 30 tane olayı var ya Jailson'un. O yüzden bence de yani Jailson olmaması üzücü. Derbinin en azından farklı farklı hareketler göremeyeceğiz. Bu arada derbide de böyle hani normalde her maçta bir ikon karakter olur ya.
Vallahi o renk
İşte maçı nasıl diyeyim yani maçı farklı görünmesine sebep olacak oyuncular oluyor böyle aynen absürt hareketlerle Melo diyecektim ben de tam.
ya Melo, Emre,
Hani sanki şu an böyle kadro olarak bakınca da mesela Volkan da yok. Hani şu an kadrolar hiç böyle mesela maçta kavga çıkacak der misiniz? Yani ya da öyle bir oyuncu var mı sizce? Arda var mı?
Ben
Belhanda Ozan ikilisi her zaman sürtüşmeye müsait.
Caner. Caner abi Caner.
Evet, aslında bak Caner'i unuttum.
Caner, Belhanda bunlar
Caner Belhanda oynarsa Belhanda, Arda var. Yani şey çok müsait, bir de kaybedecek bir şey yok ki iki tarafında uğraşırlar birbirleriyle ya. Her türlü şey izleriz yani.
Yani yine bir Melo Emre olmayacaklar ama aynen yine de bir sürtüşme <laughs> olayı olacaktı diye
Abi en efsane sahne hepimiz hatırlarız. Şey Lincoln, Roberto Carlos.
<laughs> sarılıp izleme.
düşünüyorum.
Aynen.
Ya güzel.
<laughs>
Bakalım ya inşallah güzel şey olabilir. Son olarak şey soracağım. Eğer ki 3 puanı Galatasaray alırsa veya 3 puanı Fener alırsa ya da berabere kalırsa takım için bundan sonraki olaylar nasıl gelişir? Mesela ben Arda'ya Galatasaray için soruyorum. Galatasaray eğer 3 puan alırsa ne olur?
Şöyle 3 puan alamazsa diye gireyim, hatta kaybederse diye.
<laughs>
Galatasaray kaybetmeye çok alışık yani bu deplasmanda. Kazanamamaya da çok alışık. Bu yüzden çok fazla etkileyeceğini düşünmüyorum şeye rağmen. Zirve yarışının bu kadar kızışmış olmasına ve
6 puan uzakta kalacak.
nasıl diyeyim, Fenerbahçe'nin 3 puanlık farkı sıfıra indirebilmek ellerindeyken 6'ya çıkmasına rağmen Fenerbahçe'nin yine de kaybedecek daha çok şey olduğunu düşünüyorum içeride olduğu için. Ve yani 2 sene üst üste kaybetmek de takımı ve taraftarları daha çok yıpratır diye düşünüyorum. Çünkü yani dediğim gibi Galatasaray taraftarları olarak pek alışkın olmadığımız bir şey değil Kadıköy'den galibiyet alamamak. Bir de yani şöyle bir şey var. Ne kadar moral olarak çok önemli bir maç olsa da dediğimiz gibi daha önceden de çok çok uzun bir sene bu sene. Çok fazla takım var. Bir sürü hafta var. Daha önümüzde 20 hafta var. Yani telafi edilemeyecek bir puan değil ama moral olarak tabii ki de önemli maç. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'yi yine de daha çok etkiler gibi bu maçın sonucu.
Fener kazanırsa ne olur peki?
Bora'ya bıraktım sözü.
Tamam. Bence bak Fenerbahçe kaybederse şampiyon olamaz. Ama kazanırsa şampiyon olabilir.
O kadar net ha.
Net.
Bence Mesut gol atarsa işler değişir. Mesut gol atarsa kaybederse bile şampiyonluğa oynar her türlü.
Ben şunu diyeyim. Fenerbahçe son yıllarda çok kırılgan bir camia. Onun sıkıntısını çekiyor.
Çok baskı var.
Yani aslında yenilse bile lider olacak yani. Yani puan eşit olacak atıyorum 3 takımında. Ama o kadar kırılgan ki yani Arda'nın dediği gibi etkisi çok daha büyük olur. Başakşehir maçından beri yenilmeyen bir Fenerbahçe var. Ama buna rağmen bence ilk konuşulacak konu hafta boyu yani bir sonraki maçtaki sonuca kadar diyeyim Erol Bulut olacak. Yani bir anda haftalardır kaybetmeyen bir hoca sorgulanacak olacak ve kredisinin çoğunu bir anda tüketebilir bu maçta. Ben en çok o konuda etkileneceğini düşünüyorum takımın.
Ağır skor olursa kesinlikle yani.
Abi bak mesela şu an daha kim daha fazla stresli? Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Fenerbahçe çok daha fazla stresli ki 3 puan önde olmasına rağmen.
Kim mesela hoca boyutundan gidelim, kesin Erol Bulut daha streslidir. Yani Fatih Terim geliriz, yeniliriz, yeneriz.
Kesinlikle.
<laughs> O kafadadır.
Yenilgisi olmayacak adamın sonuçta.
8 dakika 18'de.
Tabii 6-0'da da şey var değil mi? Fatih Terim var.
Tabii canım sigara yakıyor böyle yedek kulübesinde.
Evet.
<laughs>
<laughs> Fatih Terim.
Bence bir şey söyleyeyim de berabere kalırsa da bak gerçekten şöyle bir tehlike var.
Berabere kalırsa Trabzon'un, Beşiktaş'ın yani ister istemez şimdi puan kaybetmezlerse tabii bu hafta. Zaten hani kaybetmeyeceklerdir büyük ihtimalle. Çünkü çok formda. Hani Beşiktaş çok formda olmasa da Trabzon çok formda. Beşiktaş da sonuçta çok iyi top oynuyor. Trabzon maçında yenilse bile çok iyi oynuyordu. Berabere kalırlarsa da iki takım da puan kaybederse yani Trabzon'un ve Beşiktaş'ın gerçekten iştahı çok fazla olacak. Ve Trabzonspor şu an çok konuşulmuyor olabilir. Çünkü puan ister istemez herkes lig tablosuna bakınca aşağılarda görüyor Trabzon'u. Ama gerçekten Trabzon çok formda ve Fener'le oynayacak. Hani buradaki bir puan kaybı bu iyice zirveye yaklaşmış olmak Trabzon'u da bence daha çok hırslandıracak ve bu şu dörtlü arasındaki maçları var ya inanılmaz bir heyecana sürükleyecek. Yani normalde şimdi ilk deriz ki Trabzon Galatasaray arası Fenerbahçe Galatasaray arası çok önemli tamam da şu an öyle bir lige evrilecek ki burası. Yani hani Trabzon Beşiktaş maçı ya ne bileyim Trabzon Galatasaray maçı hesaba katılmaz normal.
Tamam kardeşim, Trabzon'u şampiyon yapalım rahatla ya.
Hayır hayır. Bak şampiyonluktan demiyorum.
<laughs>
Trabzon Galatasaray maçı bile çok şey olacak. Yani baya baya şey olacak. Heyecanın doruk noktası.
Kesinlikle Trabzon'un her maçı en az bu derbi kadar önemli olacak. Yani nasıl diyeyim, liderliğin boyutu değişecek. Beşiktaş ve Trabzon'da göz kırpacak yani. Gel gel, gel yapacak bir maç. Dün Uğurcan'ın bir şeyini okudum, röportajını. Yani daha yeni atlattım diyor geçen yılki şampiyonluğu kaybedişi.
Evet.
Hani o yüzden Trabzonlar o kokuyu alırsalar, o kanın kokusunu <laughs> gayet hazır kıtalar yani.
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum son olarak. Trabzonspor özelinde. Ben Abdullah Avcı'nın Beşiktaş maçını kazanmasını veya kupayı kazanmasını ayrı bırakarak yine de bir tam anlamıyla winner bir hoca olduğunu düşünmüyorum hala. Trabzonspor takımının da.
Tamam. Trabzon'u geçiyoruz. Tamam. Trabzon geç.
<laughs>
Tamam. Son olarak şeyi soracağım.
<laughs>
Sadece sana karşı argümandı bu.
Tamam.
<laughs> Bu kadar.
Son olarak şeyi sorayım. Maçtaki en net temennileriniz ne? Yani sakatlık olmasın, şey olmasın. 3 puanı da tabii ki de herkesin ilk temennisidir de. Onun dışında istekleriniz neler yani? Son olarak onları alalım. Mesela ben başlıyorum. Mesut Özil'in gol atmaması. Mesut Özil gol atarsa Fener coşar. O yüzden Mesut Özil gol atmasın, asist yapmasın.
Bir şey diyeyim mi? Tam tersi boyutta bir şey dileyecektim. Maç 0-0 olsa bile Mesut girsin abi. 3 tane böyle orijinal bir hareket görelim. Diyelim ki Mesut hareketi. Sadece onu izleyeyim. Yani 1-0 yenilsek belki üzülmem ama üzülürüm ya. <laughs> Ama Mesut abi hareketi yapsın. Ben maçta temennim o. Mesut girsin biraz şov yapsın.
Evet.
Bunu istiyorum.
Trabzon olarak tam tersini söyledim. Doğru. Tamam. Başka? Bora sen?
Abi bence Cüneyt Çakır Galatasaray'a hata yapmasın. Galatasaray özelinde hata yapmasın. İstemiyorum abi. Fenerbahçe'ye yapabilir ama Galatasaray'a yapmasın abi. Çünkü <laughs> Çünkü gerçekten hani Fenerbahçeliler bunu sineye çekebiliyor ama Galatasaraylılar bunu <laughs> sineye çekemiyor. Ben böyle düşünüyorum.
Lütfen o şeye girmeyelim. Ben onu kabul etmiyorum. Her takım aynı çirkefliği aynı kadar yapıyor. O yüzden ona hiç girmiyoruz. Arda, son sözü senden alalım. Senin temennin ne?
Ya benim temennim Galatasaray'da yeni bir santrafor var. Ben çok beğendim kendisini. Daha 45 dakika izlememe rağmen bir de 2 dakikalık bir Twitter'da videosunu izlemiştim kendisini.
Falcao mu?
Metin Oktay kafası diyorlardı.
<laughs>
Falcao da olabilir.
Metin Oktay kafası da dedi Mustafa Cengiz.
Şimdi şaşırdım ben.
Ya Mustafa Muhammed, bilmiyorum, ben antrenmandan görüntülerini de gördüm. Yani dediğim gibi o Twitter'dan 2 dakikalık herkes iyi futbolcu olabilir o 2 dakikalık videolarla da. Ya şöyle bir şey var. Mustafa Muhammed toplara sert vuruyor. Ben Gomis'ten beri, yani Gomis geldi ligimize. Tek özelliği, yani tek özelliği demeyeyim de ana özelliği kalçasını rakibe dayayıp topa olabildiğince hızlı vurup
Abi geleni geçeni atması adamın tek özelliği bu.
kaleciyle birlikte topu ileri içeri sokmasıydı. Ya Mustafa Muhammed'den de ilk maçında o tarz bir hava aldım ben. Hani güçlü, kuvvetli ve topları sürekli istiyor ama toplarında hakim ve antrenmanlardaki görüntülerden veya önceki maçlardaki görüntülerinden anladığım kadarıyla topa çok sert vuruyor. Ben Mustafa Muhammed'den uzaktan bir gol. Temennim budur.
Evet gençler, teşekkürler. Gazete Bilkent ekibi olarak Fenerbahçe Galatasaray derbisini değerlendirdik. Videomuza yorum yapmayı unutmayın. Ya da yorum yapın, ekleyin. Biz de değerlendirelim maçın bir kez daha gırgırını döneriz hatta üstüne. Güzel bir şey olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.